Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Neredeyiz biz? Söyle hemen.
yüz bir.
Neredeki yüz bir?
Ee, Ayvas'ın o tarafta.
Evet, bakın bir sürü indirim var. Aha, elimize de sıraladık. Bakın anamın elinde. <laughs> Şimdi size de hemen göstereyim indirimleri. Evet bakın arkadaşlar, indirimler. Kocaman çikolata indirime girmiş. on T L ve üzeri alışverişte. Ama bizim ev çikolata kaynadığı için almayacağım. Bu indirime girmiş. Bunlar indirime girmiş. Birer tane alıverdim. Çay da indirime girmiş kız. Çay ihtiyacınız varsa buraya gelip alabilirsiniz. altmış beş T L. Didiler midiler. Önceden ne kadar ucuzdu şunlar. Böyle paketli yirmi liraya alıyorduk değil mi? Şunları. Şu an otuz beş lira indirimde. Şöyle bir karıştırıvereyim. Ne var ne yok. Şu kekler iki yetmiş beşmiş arkadaşlar. Bundan da iki tane alıverdim arkadaşlar. Sessiz sessiz konuşuyorum arkadaşlar.
Ee,
Bunları alıverdim. Bardaklar güzelmiş, pipetli arkadaşlar.
kaç para acaba?
Kırmızı ve yeşil renk, fiyatını göremedim ama ne kadar olduğunu. Bir tane de şöyle çekirdek alacağım arkadaşlar. Tuzlu. Bu da tuzsuz on dokuz buçuk. Bilemedim.
Nerede?
Efendim.
Kavrulmuş fındık içi on yedi doksan beş.
Abo alalım mı? Alalım hadi. <laughs>
Alttan seçeyim.
Alttan seçiver. Aha.
Benim en güzel şeyim.
Düştü.
Hem düşürürüm hem
<laughs> Bir tane de çekirdek alıverdim. Bu da çok güzel arkadaşlar ama indirimde olduğu için hemen de bundan alıverdim. Ben çok fenayım arkadaşlar. Öyle değil miyim?
Niye?
Öyleyim. Ev abur cubur dolu. Ben buralara geldim yine bakıveriyorum.
Ee,
<laughs> Alışkanlık edinmişim artık.
doyuramadık ama seni abur cubura.
Vallahi. Doyamıyorum abur cubura. <laughs> Burada tavuk da indirimde arkadaşlar.
Alacak mı?
İyi ki gelmişiz. Yok dolapta yer yok ki, nasıl alak? Evet arkadaşlar. İçeride sessiz sessiz konuştum ki kamerayı kapattırmasınlar <laughs> diye. Yoksa cingir cingir eder verirdim içeride de. Şey yapmadım arkadaşlar. Toplamda doksan altı T L ödedim. Kasada da e, tavuk döner e, on kaç liradan kaç liraya düşmüştü dedi. on üç liraya mı ne düşmüş? Bir tane de şey aldım. Neyse eve gidince aldıklarımı gösteririm zaten. <laughs> Bilmiyorum, akşama yapacak bir şey de bulamıyor ama ne yapak bilemedik.
Vallahi bilemedim ki Merve.
He, bilemedik. Her gün ne yapak ne yapak demekten bıktık artık. Allah hakkı. Ne oldu ne oldu?
Arı var mı?
Yo.
Şuralarda sanki arı uçuştu gibi.
He. Baksanıza eşortmanlı meşortmanlı çıktıydım ki. Normalde bugün çekim yapmayacaktım. İçerik bulamıyorum ki, ne yapayım? <laughs> Diyeceğim şeyi unuttum ki. Allah seni kahretsin.
Yok halam yok, bilmiyor bilmiyor, yürüyüş yapıyor.
He.
<laughs> Dıt ettiriyor hemen. İçerik bulamıyorum zaten. Benim e, normal içeriklerim de zaten arkadaşlar Merve ile marketli günler. Son videom birazcık düşük izlendiği için biraz motivasyonum düşmüştü arkadaşlar. <laughs> Haksız mıyım kız?
Bence haklısın.
Bence de haklıyım kız. Çok motivasyonum düştüydü. O yüzden de bugün çekim yapmayacaktım. Baktım ki alışveriş yapıyor. Hemen dedim çekime başlayayım bari dedim. Ne yapayım? Motivasyonum düştü kız. Bir de bir e, abone olmadan izleyenler de var arkadaşlar. YouTube sitede görüyorum. Ona da birazcık şey yaptım. Kız abone olun kız. Şöyle pıt pıt pıt. Şöyle şuraya bir yere ekleyeceğim yine inşallah. Nerede kız, parmağımı şey yapamadım. Şöyle getirin, abone olun, tık. Tıklayın, abone olun. <laughs> Bildirimleri de açmayı unutmayın. Videomu paylaştım, hemen size bildirim gitsin. <laughs> Tabii beni seven insanlar tabii ki. Değil mi kız?
Evet.
Evet. Ay kolum ağrıdı.
Kimi de ben evet evet diyorum ya.
He.
Kimi de öyle diyor. Annen sürekli evet diyor diyor.
He.
<laughs> Kumruydu herhalde.
Kumru muydu? He he he.
Selam olsun buradan.
Her şeye evet diyor annen diyor.
Öpüyorum onu.
<laughs> Aynen öyle, ben de. Anacığım, o yüz birden almadık iki tane döneri. Her yerde indirimli döner aradık ama yok, annem aşağıda beni bekliyor. Ben de şey aldım. Bu dondurma demiştim ya arkadaşlar. Vegat'la mıydı neydi isminde tam söyleyemiyorum. Pasta dondurma gibi bir şey. E, yirmi beş T L'ye düşüyordu. Ben de dedim A yüz bir Plus bakiyemde yirmi dört T L'm vardı arkadaşlar. Hem onu kullandım, üstüne de bir T L verdim. Dondurma alıverdim. Elim boş çıkmayayım da dedim. Şimdi anacığımın yanına gidiveriyorum. Evet arkadaşlar, biz eve geliverdik. Zor topuzum. <laughs> Hemen aldıklarımı göstereyim sizlere. Şunu A yüz birden A yüz bir Plus uygulamasını aldım. Yani bedavaya almış oldum arkadaşlar. Sadece bir lira verdim fazladan. Ondan sonra şunları da maxi puanıma aldım BİM'den arkadaşlar. Bu indirimdeydi, on dokuz buçuktu. Bu da zaten iki liraydı. Bunları da maxi puanıma aldım. Bunları yine yüz birden aldım. Kakaolusunu sormuştum. Kakaolusu varmış. Bir tane kakaolu aldım. Bir tane e, bu neymiş? Orman meyveli. Bir tanesi de incirli arkadaşlar. Ondan sonra çekirdek aldım. Tuzlu çekirdek, ketçap aromalı cipsi aldım. Şöyle üzümlü keklerden aldım. Şöyle keklerden aldım. Ondan sonra fındık aldım. Ah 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 ah. Bileydim ben bundan iki tane alırdım arkadaşlar. <laughs> on üç T L'ye düşmüştü.
Keşke de bileydim, iki tane alırdım. Sonra pişman olduk. Geri de dönemedik. Başka yerlere baktık. İndirimde değildi. Bunun bir tanesi on üç liraya düşmüştü. Son kullanma tarihi yakın olduğu için arkadaşlar. Biz de bugün tüketeceğimiz için alıverdik. Ay, ekmek arası yapar yeri ne yapak, çok yorulduk. Yemek yapamam şimdilik. Uğraşamam öyle <laughs> çok çok. Ay çok yoruldum. Birazcık dinlenelim. Tekrar karşınıza geçelim kız. Evet, ertesi bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Anam beyaz çamaşırlarını yıkadı dün gece. Şöyle yakından da göstereceğim hemen size beyazları nasıl yıkamış, nasıl olmuş. Bakın, bembeyaz. <laughs> Ay. Vallahi ayakta zor duruyorum arkadaşlar. O kadar kötüyüz ki.
Aynen. Evde hastalık.
Ay. Bu videoyu salı gününe yetiştiremem. O yüzden cuma gününe yetiştirebilirsem cuma günü paylaşacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ay zor zor ayakta duruyorum. Gıı. Virüs mü olduk ne olduk ben anlamadım. Her tarafımız ağrıyor. Boğazlarım acıyor. Başım ağrıyor.
Benim başım ağrımıyor.
Şöyle tekrardan.
Öyle.
Oo bakın. Pırıl pırıl. Bembeyaz. Ay. Evet arkadaşlar. <laughs> Dün de videonun devamını getiremedik. Kötüydük ama bugün günlerden pazartesi. Ben kendimi iyi hissediyorum. Annem, anamın burnu yine hoş hoş akı veriyor.
Ben hiç iyi değilim.
<laughs> Dedim bari dedim salı gününe yetiştirivereyim kız dedim.
Hiç hiç.
Aklımıza şey geldi arkadaşlar. Ee, Ramazan pidesi geldi. Ramazan pidesi yapacağız. Buğra'ya da dedik ki eve gelirken ekmek alma dedik. Pide yapak dedik. Ekmeğimiz o olsun dedik. Anam yoğuru verecek. Anam diye diye yoğururken diye burnum foş foş akarsa ben de dedim silerim kız dedim. <laughs> İnşallah bu videonun <laughs> devamını getirebiliriz yemin ediyorum. Kaç gündürden belli kötüyüz. Allah'tan çok şükür ben bugün iyiyim. İyi hissediyorum. Anam da hapşıra hapşıra bir kalıyor. Bir yandan da Kadir ezildiği seyrediyoruz arkadaşlar.
Çok kötüyüm çok. Ayakta duracak şeyim yok.
Heh.
Eli Merve.
He, eli yek bakalım.
Ha.
Arkadaşlar. Evet.
Aha, iki tane yeter mi?
Ya he, az yorak, az yorak.
He, aha, az daha koydum. Tamam.
He. Bir, bir şey olsun şöyle. Bir tepsi.
He, bir tane şey olsun, pide olsun.
Hı hı. Aynen öyle. Olmuş. Evet, bir paket maya. Ilık su arkadaşlar.
Şunu kesek Merve, koparamadım.
Ay, şurada makas da varmış. Ha.
Buradan açın diyorsa kesinlikle oradan <laughs> açılmıyor arkadaşlar.
Hı.
Ha.
Al, aç. At dur şunları da koyayım. Hı.
Atıveren.
Tuz koyak.
Koy, tuz koy. Çok güzel oluyor arkadaşlar bu pide ya. Üstüne de bol yumurta. Oo.
Hı.
Ben dökeyim istersen. Ne oldu kız?
O suyu dök. İçine bir şey uçmuş.
Vay anasını kız.
Akıtıyıcı sıcak su gelsin.
La havle ve la kuvvete ya Rabbi.
Ay.
Evet.
Maya mı düştü yoksa kız?
Ben ne bileyim.
O da ılık suyun içinde yayıldı.
<laughs> He, olabilir de.
<laughs> Dök.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar hamurun kıvamı işte böyle. Ele yapışacak bir hamur oluyor. Değil mi kız?
Evet.
Evet. Öyle de güzel yoğuruyor ki anam valla.
Ne yapayım?
Kız burnun aktıysa silivereyim. <laughs>
Yok kız.
İlakine kız.
İyice özleştirdim.
İyice özleştirdin.
Hı hı.
Biraz bekleteceksin mi yoksa direkt tepsiden mayalanacak?
Mayalanacak bu. Yok yok, tepside de mayalanacak.
Ha.
Şimdi de mayalanacak. Merve.
Hmm. Cevizli pasta da yap hakkı. Hı?
O da sana artık.
Ay, yoruldun mu?
Yoruldum.
Yerim seni. <laughs>
Ay.
Evet. Onu çekmem herhalde arkadaşlar. Bayağıdır çekip duruyorum onu.
Heh, tamam.
Ha? Aha da bu kıvamda oldu. Oo, ele yapışan bir hamur. Şimdi elindekileri sıyırır sıcak suyuna.
Hı hı.
Ondan sonra iş tamam.
Hamur, hamur mayalanmaya yatıracağız. Uykuya yatıracağız.
<laughs> Uykuya mı yatıracağız?
He.
Evet arkadaşlar, şu anda Didem Arslan'ı seyrediyorum. Çok e, şey yani hararetli bir program olacak galiba. E, tiramisu yapacağım ve hızlandırılmış bir şekilde çekeceğim. İnşallah keyifle izlersiniz kız.
Evet, yok yok göstermiyorum.
Kaşık
<laughs> Arkadaşlar şimdi pidemizin hamurunu tepsiye
yayacağız.
yayacağım.
Ondan sonra da tırnaklayacağım.
He. Bayağı da mayalandırdık arkadaşlar. Bayağı bekledi cevizli pastalar pişene kadar. Oh, bugün hamaratlığımız üstümüze çıktı. Üç çeşit şey yaptık arkadaşlar.
Hasta hasta.
Hasta hasta. Ha. Tamam dur. Yeter herhalde bu.
Ha, yeter. Şimdi tırnaklayacağım.
Evet. Bakalım pişince nasıl görünecek. Evet arkadaşlar, Allah çeşit çeşit yapıverdik bugün. Hamaratlığımız üstümüzde. Tiramisu'yu yaptım arkadaşlar. Cevizli pastayı annem yoğurdu. Bunları annem yaptı şimdilik. Ondan sonra aynen öyle.
Hasta hastanca bu kadarca.
Ee, bunun da mayasını birazcık fazla koyduğumuz için arkadaşlar fazla kabardı. Şöyle gösterivereyim.
Yok yine de güzel.
Ama yine de çok güzel oldu. Baksanıza yumuşacık. Ay yiyesim geldi. <laughs> Ay o kadar hoşuma gitti ki arkadaşlar. Sizler de yaparsanız e, mayayı ne kadar diye anne, bir çay kaşığı mı bir tatlı kaşığı mı? Yani mayası az olursa daha az kabarır arkadaşlar.
Tatlı kaşığı. Ha.
He, bir tatlı kaşığı.
Tatlı kaşığı tam dolu yap, yapmaz.
He, aynen öyle. O şekilde yaparsanız daha da güzel olur.
Yapmaz.
Ve artık bizden de buraya kadar diyelim. Daha bunu editleyip yarına yetiştirmem lazım arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. En önemlisi de sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kı.